Merhaba arkadaşlar. Bu videoda muhtemelen daha önceden rastlamadığınız, görmediğiniz güzel bir kuştan bahsedeceğim. Anlatacağım kuşun adı Bayağı deniz papağanıdır. Puffin kuşu kutup civcivi olarak da bilinmektedir. Bu canlı genel olarak Faroe Adaları, İzlanda, Kanada, Kuzey Kutup Dairesi ve Kuzey Avrupa'da yaşamaktadır. Deniz kuşlarındandır. Günün büyük bir kısmını denizin üzerinde uçarak geçirir. Ortalama otuz santimetre boyunda ve beş yüz gram ağırlığındadır. Kanatlarını açtığı zaman altmış santimetre boya ulaşabilir. Boynu kısa, başı ise kalındır. Suratında sanki üzgünmüş gibi bir ifade vardır. Tüyleri beyaz ve siyah renginde olur. Kuşun kanatları ve sırt bölgesi siyah renkli tüylerle kaplıdır. Karın bölgesi ve gözlerinin çevresindeki bölge ise beyaz renkli tüylerle kaplıdır. Gagasının ucu ve perdeli ayakları ise turuncu rengindedir. Bu kuşlar seçtikleri partnerlerine bir ömür boyu sadık kalabilirler. Üreme zamanlarında Atlantik Okyanusu'nun kuzeyindeki adalara gelirler. Yumurtlayarak ürer. Yumurtalarını kaya kovukları arasında yaptığı iki metre genişliğindeki yuvalarına koyar. Dişi ve erkek kuş kırk gün boyunca ortaklaşa kuluçkaya yatar. Yavrular yumurtadan çıktığı zaman gri renkli tüylere sahip olur. Yavruların tüylerinin bu rengi yetişkinliğe eriştiğinde normal bildiğimiz bayağı deniz papağanının tüylerinin rengine dönüşür. Bu kuşların besinleri arasında genel olarak balıklar ve kabuklu deniz hayvanları vardır. Puffin kuşunu gagasında birkaç tane balık taşırken görebilirsiniz. Bu balıkları yuvasına, yavrularına ve eşine götürmektedir. Dünyada on iki ile on beş milyon arasında bayağı deniz papağanı kuş türünden yaşadığı düşünülmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.